İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 6.000 yeni sarı taksi kiralama teklifi UKOME engeline takıldı. Peki taksiciler bu kararı nasıl karşıladı? İstanbullular ne düşünüyor? Tüm taraflara görüşlerini sorduk.
Galeriler yüzünden ben olsun isterdim yani. Çünkü insanların kanını emiyorlar yani.
Piyasaya 5000 taksi çıkınca daha çok zorlanacaktık. Hayırlısı böyle olmuş.
İstanbul'da 6.000 yeni taksi plakası teklifi UKOME'de kabul edilmedi. Teklif alt komisyona havale edildi. Peki taksiciler bu karara ne dedi?
Tabii UKOM'un kararına saygı duymak lazım.
Yeni taksi projesini destekleyen de var, desteklemeyen de.
Esasında ben bütün taksilerin belediyenin olmasını isterim. Patronlar bizi perişan ediyorlar.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 6.000 taksi teklifi reddedildi. Plaka sahipleri karardan memnun. Taksi çalışanı ise aksini düşünüyor. Müşterilerse müşteri seçmenin önüne geçeceği için bu uygulamayı destekliyor.
Bu taksiler gerçekten çok kapris yapıyor. Gerçekten çok kapris yapıyorlar. Mesela kısa mesafelere gitmiyorlar. Keyfine göre yani geliyor gidiyor. Mesela sen çağırıyorsun. Keyfi olursa ya da yolda başka birini buluyor, alıyor gidiyor. Ben gitmem gereken yere gidemiyorum.
Ben karşının taksisiyim ya da müşterimi bekliyorum, sizi alamam gibi bahaneleri olmazdı. Herkesi almak zorunda kalırlardı.
Konuya ilişkin İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu da konuştu.
Yakın zaman içinde kamuoyuyla da paylaşacaklar.
UKOME'nin kararını red gibi kabul etmiyoruz dedi.
Bir 15 gün sonra bir daha görüşülmesi muhtemel. Yani red gibi kabul etmiyoruz. Komisyona yeni katılan, süreçle ilgili olan bürokrat arkadaşlarımızın sanıyorum daha fazla belki bilgi edinmeye ihtiyacı vardır. Biz bilgi edinmelerini sağlarız. Topluma bilgilerimizi her gün sunuyoruz ki birçok teknik detayını da arkadaşlarım yakın zaman içinde kamuoyuyla da paylaşacaklar.
İstanbulluların taksi ihtiyacı olduğuna işaret eden İmamoğlu bu projeyle taksi kalitesinin de artacağını savundu.
Taksi esnaflarımızın yaşam kalitelerini ve standartlarını yükseltecektir. Aynı zamanda denetim gücünü ve sistemin içine sızan birçok korsan ve bunun gibi kısımların engellenmesi konusunda ayrı bir denetim mekanizması oluşturacaktır. Yani tüm yenilikçi modelleri içine katan, ihtiyacı çözen bir konu. Artı olarak da özellikle duraklı dolmuşçuluk yapan bir kısım vatandaşlarımızın, çalışanların, esnafların sorununa çözüm getirecek ilave olarak 1000 taksilikte bir potansiyel sunduk.
Bazı işine gelmeyenler bu işe karşı geliyor. Biz şoförler olarak daha bir Saygı görürüz toplumdan. Daha da kazanç ve sigortalarımız olur. Şoför kendi cebinden yatırıyor sigortayı burada.
Galeriye yönelik bir çalışma. Hani taksiciyi düşünüp yapılan bir işlem değil ya da müşteriyi düşünüp yapılan bir işlem değil. Müşteriyi düşünmüş olsalar bizi kontrol altına alacak mekanizmayı kurmaları lazım.
Aylık 9 bin lira kirası var araçların. Her ay, her sene de bir kira şey alıyorlar, komisyon alıyorlar. Belediyenin 5 bin tane mi 6 bin tane galiba aracı çıkarması bizim için çok çok daha iyi olur yani.
Haberimizde aktardık. İşte bu konuyu ve tüm detaylarını İstanbul Ticaret Üniversitesi öğretim üyesi, Toplu Ulaşım Bilim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı ile konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yanımıza.
<clears throat> Hoş bulduk Bora Bey. Tüm izleyenlere iyi bir pazar diliyorum. Sağlık, afiyet diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sınavdaki gençlerimize başarılar. Şehidimiz var. Şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet, şehidimiz var ne yazık ki. Mustafa Bey, şimdi İstanbul tabii bir mega kent ve bu mega kent tabii hem normal sakinlerini hem de bir yandan dışarıdan aldığı göçle beraber ve tabii bir göçmen akınıyla da beraber çok da fazla insan barındırmaya çalışıyor, çabalıyor diyelim hatta. Şimdi durum böyle olunca tabii acaba İstanbul'da yeni taksilere ihtiyaç var mı ya da yeni ulaşım biçimleri nasıl geliştirilmeli? Bununla başlayalım sohbetimize.
Çok teşekkür ederim. Çok önemli konu gündeme getirdiniz. Konuyla ilgili de daha tabii ki çok ayrıntılı bir makalem dün Star.com'da, diğer ilgili kişiler ayrıntılarını da okuyabilirler. Ben 1994 senesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın belediye başkanlığından beri hem üniversitede hem yani nerede olsam bir şekilde İstanbul Belediyesi'nde ya Cumhurbaşkanımızın başkanlığı döneminde danışman, daire başkanı, daha sonra yani bir şekilde danışman, bir belediyedeki projelerle ilgili yani kendi 41 yılımı verdiğim ulaştırmayla ilgili yakından ilgilenmişim. Ve size şunu söyleyeyim, 26 sene önce o zaman biz başkanımıza dedik ki bir çağrı merkezinden bu taksileri yönetelim. Sayın Başkanımız, bugünkü Cumhurbaşkanımıza. Çünkü çok boş dolaşıyorlar. Bunlar yollarda yük oluşturuyor. Havada emisyon, boşuna yakıt yakıyor. Ve bunlar ta 26 sene önce o zaman ne internet var, ne 5G var, ne 4G var. Biz o zaman bunun bir call center üzerinden yapılmasını planlamışız. Daha sonra belediyede danışmanlık yaptığım dönemlerde 2004'ten sonra da yani o günkü başkanımız Kadir Bey'e yani bu taksi projesinin çok önemli olduğunu vurgulamışım. Yapacağız hocam demiş. Sonuçta şunu söylüyorum, konu çok önemli, hassas.
Siz de çok güzel söylediniz. Yani 16 milyonu sadece İstanbul'da ilgilendirmiyor. İstanbul bir dünya şehri. Dünyanın her yerinden turist geliyor. Turistleri ilgilendiriyor. Diğer 80 şehrimizden gelen vatandaşları ilgilendiriyor. Biz de yani şunu diyoruz. Burada ben hemen zaten beni tanıtırken de Toplu Ulaşım Bilim Kurulu dediniz. Bu ne demek? Sayın Valimizin daha pandemi sürecinin başlangıcında ulaşımla ilgili konularda bir bilimsel bir kurul oluşturdu. Burada bu bilimsel kurula Ekrem Başkanımız da destek verdi. 3 kişilik bir kurulun zaten bir üyesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden ve biz yaklaşık 3 aydır çalışıyoruz ve her hafta sunum yapıyoruz. Mesela geçen pazartesi günü ben yani taksiyle ilgili de bir çözüm önerimi hem valimiz hem belediye başkanımız hem toplantıya katılan emniyetimizin, valiliğimizin, belediyenin yetkinlerine sundum. Açıkça o gün ben yani Perşembe günü UKOME'de taksi bir projesinin taksi yeni kiralama işini bilemedim. Yani orada belki benim dikkatsizliğim oldu veya başkanımız o yönde bir açıklama yapmadı. Sonuçta UKOME'nin gündemine alındı. UKOME'de de Sayın Başkanımızın da dediği gibi bu bir red değil. Burada yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden de böyle olur. Ana bir konu gelir bir komisyona. Bu çok kapsamlı bir konudur. Buna orada karar vermek yani olacak bir iş değil. Çünkü ayrıntılı çalışması gerekir. Tarafları çok fazla. Bütün insanların, müşterilerin memnuniyeti, sektörün memnuniyeti hemen bir alt komisyon oluşturulur. Orada da doğru olan yapılmış. Şimdi burada da ben açık ve net olarak diyorum, yani biz hem bir Toplu Ulaşım Bilim Kurulu olarak hem biz yani yıllarını bu konuya vermiş bir kişi olarak bu işle ilgili olan şu anda siyaset karar verecek. Siyaset karar verirken de tabii siyasetin içinde belediye başkanımızın vereceği karar, alacağı işte bu çözüm önerileri, ama bir de Büyükşehir Belediye'mizin meclisi var. Mecliste de diğer partilerin, AK Parti'nin, diğer partilerin de bu konudaki görüşleri çok önemli. 16 milyon adına karar verileceği için 16 milyonun belediyedeki temsilcilerinin de konuyla ilişkin görüşlerinin dinlenmesi lazım. Ama hemen şöyle söyleyeyim. Yani o 16 milyon adına karar verilirken yılların tecrübesi ve birikimiyle diyoruz ki biz de önerilerimizi bu insanlarımızın mutluluğu, daha konforlu bir taksi yolculuğu, daha güvenli, düzenli yolculuk yapıp şikayetlerin olmadığı bir yolculuk için elimizde çok birikim var, bilgi var. Burada paydaşların durumunu biliyoruz ve bununla ilgili de hemen bir parantez açayım. 2019 yılı Ocak ayında Binali Başkanımız, Başbakanımız, Meclis Başkanımız da o zaman Büyükşehir Belediye Başkanı adayıydı. Biz taksiyle ilgili bir çalışma yapma önerime sağ olsun büyük bir destek vermiş ve tamamen bağımsız olarak bilimsel bir çalışma yapmamızı istemişti.
Biz de buradan hareketle 2019 ve altını çiziyorum. Ben o gün toplantıda yine başkanımıza da söyledim. Tüm ilgililere söylüyorum. Televizyonlarda söylüyorum. Makalemde söylüyorum. O gün biz o toplantıya taksi sektörüyle ilgili tüm paydaşları çağırdık. Kim? Plaka sahibini, taksi şoförünü, buradaki taksiden hizmet alan müşteri temsilcisini, taksiye elektronik uygulamalar veren mobil uygulama temsilcilerini, devletin ilgili bakanlıklarının yetkililerini çağırdık ve bunları tutanağa bağladık. Herkesin de konuştuğu açık belli. Videoya üniversitemde, Ticaret Üniversitesi'nde video kayıtları var. Burada şu söylendi. Denildi ki Bora Bey, yani hiç kimse takside müşteri memnuniyeti iyidir diyemedi. Yani işte siz de bana bağlanmadan önce müşteriye soruyorsunuz. Müşteri ne bekler? Anında hava yağmurlu olsa, karlı olsa, buzlu olsa bir anında taksiyle buluşmak ister. Taksiye bindiği zaman taksiye güvenmesi lazım. Yani taksi açısından taksiyi kullanan şoföre güvenmesi lazım. Ödeyeceği ücrette bir fazladan bir para alınmayacağını bekler. Bunları bekler. Biz de şimdi müşteri memnuniyetine baktığımız zaman düşük olduğunu görüyoruz. Burada da o zaman herkes bunu kabul etti. Peki taksiye ihtiyaç var mı? Şimdi taksiye ihtiyaç var mı? 5000 ihtiyaç mı var? Sayın Başkanımız 5000 taksi kiralama demiş. Mesela denilir ki ya 5000 değil de 3000 veya 10.000 denir. Bunun sayısı çok çok önemli. Bunun altını çizeyim. Çok ilk defa size daha detaylı anlatacağım. Bu yayınınız çok güzel bir yol gösterici olacak bu açıklamalarım. Bakın taksi sayısını hesaplamak için illaki biz bilmiyoruz ama belediye başkanlığı muhakkak bir hesap yapmıştır. Ne yapmıştır? Bu işle ilgili bir uzman almıştır. Talep tahmini yapmıştır. İşte elindeki verilerle, daha önce yapılan anketlerle değerlendirmiş. Demiştir ki bu kadar taksiye ihtiyaç var. İşte bu şekilde teorik tespit oldukça yanlışlığa neden olur. Bu sefer biz eğer burada bir hata yaparsak bundan sonra bunun üzerine inşa edeceğimiz yeni sistem hep hatalı olur. Bundan sonraki beklentilere cevap vermez. Tekrar bu konu gündemde olur. Biz şu anda 16 milyon olarak, hatta tüm Türkiye Cumhuriyeti olarak bu dünya şehrinde çok iyi bir taksi sistemi istiyorum. Yurt dışına gittiğimde işte Londra'da gördüğüm, Berlin'de gördüğüm bu taksi sistemi nasılsa işte Singapur'da gördüğüm bizde niye olmasın? Bu Türkiye bu kadar son zamanda bu kadar büyük projeler gerçekleştirmiş. Denizin 65 metre altından burada Marmara'yı yapmış, çift katlı 105 metreden tünelleri yapan bir ülke niye daha böyle bir taksi projesinde en iyisini yapamasın? İşte daha önce ne olmuş? Bu taksideki memnuniyetsizlikten Uber'ler, Muber'ler olmuş. Sonra Cumhurbaşkanımız, hükümetimiz buna el koymuş. Benim sistemim yerli milli olacak demiş ve orada da ikaz etmiş ki bak müşteri memnun olmazsa bak orada da ikaz etmiş esnafa. Bunlar hepsi belli. O zaman biz ne yapacağız? O ikazlara uyacağız.
Biz dünyanın diğer şehirlerindekilere uyacağız. Ama ilk adımda, bu atılan adımda tekrar söylüyorum, yani tüm yetkililerle bu konuyu da rahat paylaştığım için diyorum, bu sayının tespit edilmesi en garantisi dijital ölçümlemeyle olur. Ya nasıl dijital ölçüm?
Peki hocam ne kadar olması lazım mesela sayının?
Ya ben size söyleyeyim Bora Bey, burada ne olur bu yanlışa birisi kalkıp, ben de mesela 41 yıl hocayım, ne kadar ulaşım talebi yapmışım, geleceğe yönelik tahmin yapmışım. Yani taksi sayısını teorik hesapladığın an çok paydaşı var. Çok insan burada, bakın Türkiye'de gündem oldu. Yani İstanbul'da demiyorum, Türkiye'de gündem oldu. Ben burada tekrar altını çizerek dijital ölçümleme yapmak lazım. Peki dijital ölçümleme nasıl yapılır? Mobil uygulamalar. Şimdi ben mobil uygulamalara baktığım zaman belediyenin e-taksi var. Belli taksilerde bunu 5000 olduğunu ben bu yayına çıkmadan önce duyan değerli sektör temsilcisi e-taksiden bahsetti hocam. 5000 uygulaması var. Peki 5000 var. Başka var mı? Var. G taksi var, B taksi var, D taksi var. Yani veyahut da kendine güvenen, benim de yerli ve milli taksim var diye hepsi ortaya çıkacaklar. Bizim burada yalnız şunu söyleyeyim. Yani sağ olsun Sayın Valimizin desteği, yine bilim kurulu üyelerimiz Orhan Bey'e, Halit Bey'e bir çok güzel bir anket yaptık. 150 bin anket. Yani o anketin sonuçlarını da en yakın zamanda Sayın Valimiz kamuoyuyla paylaşacak. Burada da taksiyi sorduk. Bakın mobil uygulama kullananların sayısı o kadar az ki zaten bırakın anketi %7 kullanıyoruz. Yani İstanbul'da bir günde 700 bin yolculuk yapılıyor taksiyle. Mobil uygulamanın sayısı hangisini sayarsanız sayın 50 bin. Bu olmaz. Bir kere bizim en başta başkanımıza o toplantıda önerimiz sunarken valilikte söyledim. Birinci yapmamız gereken iş bu mobil uygulamaları, kendine güvenen bu girişimcilerin yerli ve milli olmak kaydıyla uygulamalarını hizmete alacağız. Vatandaşlarımızın mobil uygulama üzerinden hareketini sağlayıp ortamı dijital ortama taşıdığımız an o zaman işte ne kadar talep olmuş, ne kadar çağrıya cevap verilmiş, kim nerede beklemiş, Beşiktaş'ta taksi ihtiyacım varken 5000 kilometre karelik İstanbul'un Silivri'sinde, diğer ilçelerinde boş taksi olmuş mu? Şu anda boş taksi olarak hala diyoruz %40, %50 boş dolaştığını düşünüyoruz. Yani yazık günah değil mi buradaki o yakıtı boşuna yakmak, yola yük vermek? Şu anda Covid sürecinden sonra da özel araca kaçış daha fazla olacağını görüyoruz. Yolların tıkanma ihtimali fazla okulların açılmasıyla beraber. Dolayısıyla biz asla boş taksi dolaştırmayacağız. Bunun için o mobil uygulamayı kullandığımız zaman hem orada boş taksi dolaşmasını önleyeceğiz, hem müşterinin memnuniyetini artırıcı parametreler devreye girecek, hem de biz burada bir dijital ölçümlemeye vesile olacak. Oradan bir sayıyı çıkaracağız. Açık söylüyorum. 2019 Ocak'ta yaptığımız toplantıda zaten tüm sektör temsilcilerine ihtiyaç var dedi ama hiç kimse kalkıp 5 bin mi, 10 bin mi, 15 bin mi, 3 bin mi demedi. Demek ki bu tespit çok önemli. Bunu bütün paydaşlarla beraber yapacağız.
Evet.
Bunun için de zaten paylaşıyorum.
Yani
Bir hoca olarak da Bora Bey şunu söyleyeyim. Hem belediyeden, hem valilikten, hem emniyetten söylediklerime hiç siyasette koymadığım için, tam teknik bu açıklamaları yaptığım için herkes bu konuda bana bu görüşlerime güveniyor. Saygısı var sağ olsunlar. Onun için gelin diyorum ki bunu bu bilim ağırlıklı, ama bilim derken de bilimde iki ata var. Yani bunu Cumhurbaşkanımız çok söyler. Hani diyor ki sadece teorik düşünenlere sorsaydık Haliç'i bugün deniz değil de orayı karaya çevirecektik. Ama bir grup başka bir bilim insanı dedi ki bura temizlenir dendi. Haliç projeleriyle beraber muazzam bir hale geldi. Yani demek ki sadece bilim insanları da yanlış anlamasın beni değerli meslektaşlarım. Bilimsel iş teorik pratikle birleşince değer kazanır. Yani işte o ben mesela o 5000 6000'i kim hesaplamış, hangi hocamız, hangi uzmanımız neye göre yaptığı an çok tartışmaya açık. Ama benim önerdiğim dijital sistemde hiçbir tartışması yok. Bütün sektörün temsilcilerini toplarız. Hepsi der ki bu kadar taksiye ihtiyaç varken acayip derecede memnun olur. Ayrıca da bu hesapları yapmadan önce de şu anda 3 tane büyük şehrimiz var. İstanbul var, Ankara var, İzmir var. Acaba taksi başına ne kadar yolcu düşüyor? Buna bakıp nüfuslarla karşılaştırdığımız zaman da hakikaten bir tahmin yapabilirsiniz. Ne kadar fazlalığım var, ne kadar noksanlığım var. Acaba buradaki noksanlığı başka şeyler mi bu kadar emniyetimizin bu denetimdeki bu kadar güçlü denetimine rağmen bir şeyler mi dolduruyor? Kimseyi de zan altında bırakmamak lazım. Demek ki bu dediğimin altını çizdiğim bu noktaya size şunu söyleyeyim. Bizi şu anda dinleyen tüm sektör temsilcilerinin size garanti veriyorum Bora Bey. Hiçbiri bu yöntemde taksi sayısının belirlenmesine hiç kimse itiraz etmez. Bunun altını çiziyorum.
evet Mustafa Hocam.
Biraz da kendimize güvenerek de bu kadar yılları vermişsek bunu net konuşmak lazım.
Evet.
İkincisi, şimdi bunu belirledikten sonra
Hocam bu arada çok özür diliyorum, sözünüzü kesmek durumunda kaldım. Ne yazık ki süremizi bayağı bir aştık.
estağfurullah. Tamam, bir cümleyle tamamlıyorum.
Dolayısıyla tabii buyurun.
Yani bir tamamlansın. Bundan sonra taksi ihtiyacı belli olduktan sonra bu bir kiralama mı olur? Burada bir minibüsler var atıl duran, onları dönüştürme mi olur? Başka ülkelerde olduğu gibi rekabete açılacak bir sistem mi olur? Bunları da muhakkak tartışmak lazım. Bütün taksi sektörünün bu yönde görüşlerini almak lazım. Bu bir koordinasyondur hem sektörün tüm paydaşlarıyla ve devletin de ilgili bakanlıklarının ilgisi fazladır. Yani eğitim çok önemlidir şoförde. Milli Eğitim Bakanlığı ilgilendirir. Bugün sağlık koşulları devreye girdi. Sağlık Bakanlığı'nı ilgilendirir. Denetim Valiliği İçişleri Bakanlığı'nı ilgilendirir. Özeti son cümle tamamlıyorum Bora Bey. Bu işin formülü bir cümleyle ifade edilebilir. Müşterinin büyük memnuniyeti, paydaşların, bütün taksi paydaşlarının, başta şoförlerin, emekçi kardeşlerimizin hepsinin memnuniyetini en iyi yapacak bir sistem Bulunması gerekir. Bu sistemde de bir koordinasyon, tek kelime altını çiziyorum. Devlet yerel birim koordinasyonu ve bu paydaşların hepsinin ortak aklıyla bizim 2019 Ocak'ta belirttikleri şekilde ortak akılla bu çözülür. Türkiye bu zamana kadar imza attığı büyük projeler gibi taksiyi de en iyi şekilde iyileştirir. Herkes bundan memnun olur. Bir daha bu gündem olmaz. Yani bir tarafından tutarsak bu sistem bugün gündemden kalktığını zannederiz, çözdük zannederiz. Başka problemler çıkar. Problemimiz belki de daha daha artarak devam eder. Bu bilgileri paylaşmayı bu kadar yılın tecrübesiyle hem üniversitede hem belediyede hem merkezde, mecliste çalışmış bir kişi olarak bunu çok yararlı gördüm. Bu fırsatı bana veren Haber Global ve bunun değerli şu andaki moderatörü Bora Bey'e çok teşekkür ediyor. Tüm izleyicileri tekrar saygılarımla selamlıyorum.
Rica ederiz, biz teşekkür ederiz. Hoşça kalın efendim. Çok sağ olun.